Haydi gelin, Kral Kaybederse dizisinin o çok konuşulan final bölümüne şöyle bir yakından bakalım. Biliyorsunuz bu bölüm, narsist kişiliğiyle etrafındaki herkesi ve en sonunda da kendisini tüketen ana karakterimiz Kenan'ın hikayesinin nasıl bittiğini anlatıyor. Ama sadece bu da değil, geride bıraktığı o derin izleri de görüyoruz. İlk olarak Kenan'ın mirası ve kefaret çabası var diyebiliriz. Doktoruna bir not bırakıyor ve diyor ki, günahlarımın yanına birkaç damla güzellik de ekleyerek gidiyorum. Vasiyetiyle diktirdiği o ağaç ve hikayesini anlattığı defter. Bütün bunlar aslında bu dünyada kalıcı bir umut izi bırakma arzusunu gösteriyor. İkinci olarak Kenan'ın bu trajedisi doktoru için çok güçlü bir hayat dersine dönüşüyor. En karanlık anda bile umuttan asla vazgeçmemek. Dizinin ana mesajı da tam olarak bu aslında. Değil mi? Verilen hiçbir emek boşa gitmiyor ve ilahi adalet bir şekilde yerini buluyor. Ve son olarak belki de en can alıcı nokta. Kenan'ın karakteri. Bakın o öyle nazik bir meltem falan değildi. Her şeyi yıkan bir fırtınaydı. Peki en büyük korkusu neydi? Tıpkı çocukluğundaki gibi bir kenara atılıp unutulmak. İşte doktorun o son sözleri, ben onu hiç unutmadım, bu korkunun asla gerçekleşmediğinin en net kanıtı oluyor. Kısacası final, Kenan'ın yıkıcı hayatını geride bıraktığı umut dolu bir mirasla ve en büyük korkusundan kurtulduğu bir sonla noktalıyor.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Sayfamızı beğenerek, önererek ve videolarımıza yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.